Yaşanan gelişmeleri uzmanların görüşleriyle sizlere aktaracağız.
Artı Eksi Gündem'den merhaba, ben Fuat Kozluklu, editörümüz Özlem Pala ile birlikte hazırlıyoruz Artı Eksi Gündem'i. Bugün de yine çok anlamlı, çok değerli bir oluşumu, etkinliği paylaşacağız sizlerle. Adı Adım Adım. Yurt dışında Charity Run, yani hayır koşusu olarak bilinen kolektif yardımseverlik koşusunu Türkiye'de hayata geçiren bir sivil toplum oluşumu Adım Adım. Spor yapan üyeleri aracılığıyla destekledikleri sivil toplum kuruluşlarının sosyal sorumluluk projelerine maddi kaynak ve de tanıtım desteği sağlamaktalar. Şöyle bir örnek verelim. Adım Adım üyeleri bir yılda sadece spor yaparak iki buçuk milyon liraya yakın önemli bir kaynak elde etti, topladı. Toplanan para Türkiye Omurilik Felçleri Derneği, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı ve Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı gibi sivil toplum kuruluşlarına bağışlandı, verildi. Adım Adım oluşumu şimdi yeni bir koşuya hazırlanıyor ve herkesi üç Mart Pazar günü koşulacak Antalya Maratonu'na çağırıyor. Run Antalya Maratonu'na. Evet, bu çok anlamlı oluşum ve etkinlikle ilgili ayrıntıları birazdan Adım Adım oluşumunun üyeleri Tanyar Ablak ve Itır Erhak'tan alacağız. Öncesinde ise konuya ilişkin bir haberimiz var. Gelin onu izleyelim. Ardından konuklarımızı ağırlayalım.
Çoğunluğu İstanbul'da yaşayan bin altı yüzün üzerinde üyesi var ve o üyeler sivil toplum örgütlerinin sosyal sorumluluk projelerine sadece bir yıl içinde iki buçuk milyon liraya yakın maddi kaynak sağladı. Adım Adım oluşumundan söz ediyoruz. Adım Adım yurt dışında Charity Run olarak bilinen kolektif yardımseverlik koşusunu Türkiye'de tanıtmak ve yaygınlaştırmak için kurulan ilk sivil toplum oluşumu. Adım Adım başta uzun mesafe koşuları olmak üzere yüzme, bisiklet, dağcılık gibi dayanıklılık gerektiren sporlar aracılığıyla desteklediği sivil toplum kuruluşlarına maddi kaynak ve tanıtım desteği sağlıyor. iki bin yedi yılından bugüne bin Adım Adım sporcusu bin sekiz yüz adet yardımseverlik koşusuna katılarak yirmi üç bin bağışçıdan tam üç milyon lira bağış topladı ve on yedi bin beş yüz kişiye yardımcı oldu. Her bir Adım Adım sporcusu sadece koşarak on yedi kişiye yardım etti. Adım Adım oluşumu korunmaya muhtaç çocukları kanatları altına alan Türkiye Korunmaya Muhtaç Çocuklar Vakfı ile yaptığı işbirliği çerçevesinde de herkesi üç Mart'ta yapılacak Run Antalya Maratonu'nda koşmaya bekliyor.
Adım Adım oluşumunun üyeleri Tanyar Ablak ve Itır Erhart bizlerle birlikte. Burada, buraya koşarak mı geldiniz yoksa koşarak mı gideceksiniz?
Belki koşarak gideriz, ne dersin?
Aslında koşarak gelmemiz daha iyi olurdu çünkü trafik vardı.
Elbiselere bakınca.
Evet.
<laughs> Ama soğuk, hava dalgası geldi.
Antalya için öyle değil, herkes yüzüyor.
Evet.
Öncelikle e, bu uluslararası bir oluşum.
Evet.
Buyurun anlatın lütfen.
Ha, bizi mi sordunuz uluslararası bir oluşum diye? Hayır, biz çok yerel, e, bu vatana ait bir oluşumuz. Ama uluslararası e, bir kaynaktan alınma, Charity Run, evet.
Charity Run. Oradan hareketle böyle diyorum.
Evet.
Adım adım. Evet.
E, şimdi bu kısımda anlatması gereken e, sevgili kurucu üyelerimizden olan Itır'dır aslında. Çünkü e, o işin suyu mayası odur. Onun için lütfen o anlatsın. Ben sonradan eklendim çünkü adım adıma.
<laughs> Öyle mi?
Yok
Evet.
Peki.
estağfurullah.
Peki. Buyurun lütfen.
Ee, şimdi evet, yurt dışında sizin de söylediğiniz gibi Charity Run adı altında çok e, alışılmış bir şey bu. Yani sizin benim gibi bireylerin, amatör sporcuların bir sosyal sorumluluk projesi için koşması, bir yandan da kaynak yaratması. Ben de buna yurt dışında başladım. Amerika'da e, kanser araştırmalarına destek olan bir grupla koşmaya başladım. Baktım böyle çok ciddi paralar toplanıyor.
Hangi eyalette?
Illinois'deydik, Chicago'da koşuyordum ama böyle çok ciddi e, rakamlar toplanıyor.
Hı hı.
Bir yandan da bir bakıyorsunuz hani bir gün size kanser için koşan bir arkadaşınızdan mesaj geliyor. Bir gün AIDS için, bir gün kadın hakları için. Dedim ne kadar güzel bir sistem. Hani hem insanlar spor yapıyor hem kaynak yaratıyor. Sonra Türkiye'ye döndükten sonra hani bunu Türkiye'de yapabilir miyiz? E, Türkiye'de neden olmasın? E, yani sivil toplum için hem kaynak hem farkındalık hem de kolektif yardım kültürünü e, yaymak. Ee, öyle çalışmalara başladık. Birkaç arkadaşla bir araya geldik. Tesadüfen işte bunu daha önce yapmış Renay diye bir arkadaşımızla tanıştık. Öyle adım adım kuruldu. Tam beş sene önce, bu yıl beşinci yılımızı kutluyoruz.
Harika. Ömür boyu koşan bir halktan söz ediyoruz, Amerikan halkından.
Evet, evet tabii, tabii.
Ee, neredeyse böyle yürümeye başlar başlamaz çocukları alıştırıyorlar.
Tabii koşmaya da <laughs> evet doğru.
Biraz o özelliklerini anlatır mısınız? Önemli diye düşünüyorum.
Tabii, tabii, tabii yani şimdi
Çünkü arabaya erişimin en kolay olduğu, en zorunlu olduğu toplumlardan birisi. Ee, yaşadıkları noktayla alışveriş yapmak zorunda oldukları ya da iş hayatında oldukları nokta arasında arabayı bir kenara bırakıp spor yapan bir halktan söz ediyoruz.
doğru tabii. Doğru, evet.
Biraz o özelliğini de vurgulayalım.
Evet yani tabii tabii çünkü biliyorsunuz hani çocuklar çok küçük yaştan e, koşuya özendiriliyor.
Madem Amerika'da bulundunuz.
Zaten ailenizde koşan biri varsa anne baba işte anneanne koşan gören çocuk e, üç beş yaşında ya ben de koşayım diye başlıyor. Sonunda evet orada bir ciddi yerleşik koşu kültürü var ama dersiniz ki elli sene önce böyle miydi? Değil. Yani koşu kültürü aslında bir yandan da oluşan bir şey. Yani Amerikan toplumunda nasıl oluştuysa bizde de oluşur. Yani bizde de yavaş yavaş mesela bizim çocuklar çok erken yaşta koşuya başladılar. Hı hı. E, çünkü hani gördüğünüz zaman siz de onu bir rol model olarak alıyorsunuz. Koşan birey cazip görünüyor. Koşan birini görmediğinizde etrafınızda özenmiyorsunuz da. Hem de işte bunun yardımseverlik boyutu olunca E, özeniyor aslında çocuklar.
Profesyonel yaşamda işiniz
Ben üniversitede öğretim görevlisiyim.
ama misyonunuz
Misyonum evet, yani Türkiye'de aslında e, yardımseverlik koşusu kültürünü yerleştirmek. Yani koşu, kolektif koşuyla e, kaynak ve farkındalık yaratılmasına aracı olmak aslında.
inanılmaz bir meblağdan söz ediyorsunuz. Yani bugüne kadar. Ee, biraz onu da rakamsal olarak e, aktarsınız.
Evet. Evet, şimdi adım adım koşucuları kaç kişi, belki biraz ondan bahsedebiliriz. Şimdi ilk beş sene önce altı kişiydik biz başladık. Şu anda bin kişiyiz. Ve bu bin birey e, koşarak kaynak yaratıyorlar. E, her biri işte e, yüz kişiye, iki yüz kişiye, üç yüz kişiye ulaştığını düşünürseniz hani çok ciddi bir de bir bağışçı kitlesi dolaşılıyor. E, ve böyle bireylerden her biri kaynak topluyorlar. Yani diyelim ben koşuyorum, size bir mesaj atıyorum. Diyorum ki ben Antalya'da maraton koşuyorum Koruncuk için. E, siz beni desteklemek için Koruncuğun hesap numarasına bağış yapın. E, bu şekilde e, binlerce bireyden e, bugüne kadar e, üç milyonu geçtik. üç milyon T L e, bağış toplandı. Ama buradaki etki aslında e, yani bir şirketin belki çıkarıp üç milyonu vermesi değil, binlerce insanın yüz lira, beş yüz lira, bin lira vererek o üç milyona aslında ulaşılmış olması.
Bir sabah uyandınız, gece Run Forrest Run diye filmden kalan bir bölümü e, hatırlayıp, yani Forrest Gump'ın e, koş e, Forrest koş.
Ya aslında buna çok yakın oldu biliyor musunuz?
Öyle mi?
Çünkü e, biz her cumartesi Belgrad Ormanı'nda Neşet Suyu'nda bir araya gelir ve koşarız. E, resimde görülen e, beyefendi Case, sevgili Case Hollandalıdır. E, koşucudur ve bizim e, antrenörümüzdür. Yani bizi çalıştırır her sabah, e, her cumartesi günü. E, Belgrad Ormanı
Siz profesyonel yaşamda ne yapıyordunuz?
Ben e, TOÇEV diye bir vakıf vardır. Tuvana Okuma Istekli Çocuk Eğitim Vakfı.
Biliyorum.
Hı hı. Orada e, yıllarca çalıştım. Bütün Türkiye'yi dolaştım TOÇEV'le. E, iki proje yürüttüm orada. Daha sonra yaş kemale erdi, çocuk olsun dedik. Çocuk oldu. Çocuk olunca böyle bir şey bırakılamaz dedim. E, ve işi gücü bıraktım. Oğlumla vakit geçiriyorum. Oğlum büyütüyorum yani.
<laughs> Böyle bir para varsa benimle de paylaşın. Ben de bu işi bırakayım. Oğlanla yaş kemale erince.
Parayla değil, mutlulukla gidiyor her şey. <laughs> Mutlulukla. Para önemli değil.
Harika, evet.
Gerçekten e, koşamayan bir adamdım. Yani Neşet Suyu'nun altı kilometresini koşamayan biriydim. Ve yani Forrest Gump kadar hızlı oldu benim geçişim. Çünkü benim evet, <laughs> evet e, dalıştan arkadaşlarım vardı e, adım adımın içerisinde.
Tom Hanks'ten söz ediyoruz, aktör, evet.
Bir gün bana dediler ki yine Antalya maratonuydu. Tanyar gel, hep beraber Antalya maratonuna gidiyoruz. on kilometre koşmasan da yürürsün ama çok iyi bir ortam. Hani insanlarla tanışırsın. İyi dedim, geleyim. Gittim. on kilometreye yazıldım. altı kilometre koşamayan ben. Ee, on
Neden koşamazdın, sigara falan mı vardı?
sigara içi kullanmam.
Harika.
Ama e, Yani acı yoksa başarı da yok ya, bu çok doğru bir laf.
Süper.
Ben o acıya katlanmadığım için o başarıyı da elde edememiştim o zamana kadar. Hani göğsün sıkışması, bacakların bitmesi, şu bu. on kilometre koşusu başladı.
Bir dakika, siz böyle otuz otuz beşlerinizde gibisiniz.
Teşekkür ederim. O kadarım zaten. O kadar. Sakal beyaz, o atadan öteden geliyor.
Evet. Yani Michelle Obama şey diyor, kocamın saçları diyor kızlar yüzünden diyor. E, beyazladı, siz de çocuk yüzünden mi diyecektim.
Yok, kırk beş.
kırk beş.
kırk beş yaş. Teşekkür ederim.
E, yayından sonra bana bir şey hediye edin.
Sağ olun. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Bir çay ikram edin. Buyurun.
Antalya Maratonu'nun ilk bir kilometresi boyunca o alkışlayan insanlar, bağıran insanlar, birbirine ilk çıkışta gaz veren insanlar, bando, o etkiyle ilk bir kilometre boyunca ağladım. Şapkayı burnuma kadar çektim. Bir kilometre boyunca hem koştum hem ağladım. İnanılmaz bir atmosferdi. on kilometreyi durmadan bitirdim ve ondan sonra bir daha adım adımı hiç bırakmadığım gibi adım adımın genel kuruluna kadar girdim. Yani şu anda
Sizi Avrasya Maratonu'nda, e, New York Maratonu'nda, Boston Maratonu'nda falan göreceğiz gibi geliyor bana.
yani e, tabii ki Avrasya'da koşuyorum, Antalya'da koşuyorum. E, ben ağırlıklı e, oğlumla beraber koşuyorum. Pusetine koyuyorum onu. yirmi bir kilometre itiyorum.
Kaç, kaç aylık?
İki yaşı bitti.
Harika.
Bu Antalya Maratonu'nda son kez iteceğim. Çok büyüdü artık. Daha da itemeyeceğim gibi gözüküyor.
Allah bağışlasın. Evet. Ondan sonra beraber koşacaksınız.
İnşallah.
Peki. Ee, öncelikle adım adım oluşumu e, sporun birleştirici, bir araya getirici işlevini herhalde kamuoyuna aşılamaya çalışıyor.
Evet, evet. Evet.
Ee, kitleleri bir anlamda da birleştirici misyonu var sporun. Dünyanın her yerinde.
Mutlaka. Tabii.
Bizde nasıl?
Yani şöyle, spor çok eşitleyici bir unsur aslında. Düşünürseniz şimdi e, belki başka türlü hiç bir araya gelmeyecek insanlar birlikte koşarak, birlikte işte halı sahada maç yaparak bir araya geliyorlar. O yüzden gerçekten kitleleri bir araya getirici, bir de birlikte bir şey yaptıkça da e, çok yakın oluyorsunuz aslında. Yani birlikte koşuya hazırlandığınız bir arkadaş belki hani en yakın arkadaşınız oluveriyor. Çünkü işte Tanyer'in de söylediği gibi o acıyı, sıkıntıyı, hadi Tanyer bir kilometre daha gidersin, hadi bırakma, işte şuradan bir su içelim, biraz daha gidelim. Onunla çok insanları birbirine yaklaştıran, birleştiren, hele sosyal sorumluluk boyutu varsa, yani hem bir yarışa beraber hazırlanıp bütün yarışı beraber koşmak, hem de belki sizin çabalarınız sonucunda çok somut bir e, projenin hayata geçtiğini birlikte görmek gerçekten insanları çok yaklaştıran bir şey aslında.
Sivil toplum kuruluşlarından söz ettiniz. Destek verdiniz sivil toplum kuruluşlarına.
Evet, evet, evet.
Onlar
Şu anda altı tane oldu. Ee, Onlardan bahsedebiliriz. Bir tanesi TEGEV, e, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı, TOG, e, Toplum Gönüllüleri Vakfı, T O F D Omurilik Felçleri Derneği, Buğday Derneği, Ekolojik Yaşamı Destekleyen.
harika.
Şimdi Antalya'da ilk kez Akut'u ve Koruncu'yu destekleyeceğiz. E, Yani yıllardır bu dört S T K'yı destekliyorduk. İki yeni S T K'mız var, Akut ve Koruncuk.
Onlar için kaynak yaratıyoruz.
Akut çok özel bir yere sahip Türkiye'nin gönlünde, özellikle de on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremiyle beraber.
Evet. Evet, depreminden sonra, evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Onların güzel nefes diye bir projeleri var. E, biliyorsunuz Akut yalnızca insanları değil hayvanları da kurtarıyor. Yani bir nefes için e, koşacak, Akut için koşacak arkadaşlarımız.
Evet, nasıl Mahluk'u yanlış olalım burada.
Evet, buradan selam gönderelim
Evet, nasıl?
Sembol.
Nasuh'a da.
Antalya'da koşacak nasıl?
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Everest'e çıkmış adam orada haydi haydi koşar diyoruz değil mi?
Göreceğiz.
<laughs> Rakiplere başarılar dilemiyoruz. Nasıl bir maraton, Antalya Maratonu?
Antalya Maratonu biz İstanbullular için bir tatil maratonu.
Özelliği.
Yani Avrasya Maratonu e, biliyorsunuz Ekim'deydi, Kasım'a alındı. Daha da hava soğuk, daha puslu bir ortam. Bir de İstanbul'un evden çıkıp gittiği bir yer olduğu için hani bir kıta geçişi ama Antalya Maratonu gibi değil. Antalya Maratonu'na e, sömestr tatilini, bekle, sömestr tatilini bekleyen çocuk gibi bekliyoruz. Çok önceden biletlerimizi alıyoruz. Otel rezervasyonlarını çok önceden yapıyoruz ve iple çekiyoruz. Daha sıkı çalışıyoruz çünkü e, çok düz bir parkur orası. E, düz par- parkur yani işte on, yirmi bir, kırk iki kilometrelik üç e, seçenek var.
Kaç kilometrelik? Siz kırk iki kilometreye adaysınız her zaman.
Ben yirmi bir, daha kırk iki olmadım.
yirmi.
yirmi birdeki hedefimi güncellemeye çalışıyorum.
E kırk beş yaşına gelince şey kırk beş dediniz zaten, elliye gelince herhalde artık.
ellide.
İnşallah ve seneye koşarım kırk ikiyi.
Ee, Antalya Maratonu'nu özgün kılan başka unsurlar?
Ee, özgün kılan başka unsurlar e, bir kere Antalya olması. Antalya sayfiye yeri ya.
Hı hı.
Ee, o yüzden tabii ki tabii ki uluslararası niteliği var.
Uluslararası niteliği olacak.
Çünkü e, özellikle Almanya'dan çok insan geliyor. E, bir sürü koşucu geliyor.
Bir de Alanya'da zaten Almanya e,
Evet.
Kesinlikle. Tabii hem Antalya'da, Alanya'da e, aynı zamanda uluslararası triatlon da yapılıyor.
toplumu var artık. İngilizler, Ruslar.
O yüzden e, çok giden var oraya. Bir de tabii yurt dışına gelen insanlarla orada etkileşim, e, tecrübe, bilgi paylaşımı e, çok güzel oluyor, çok özel oluyor onlarla.
Burada tabii sürdürülebilir, e, sürdürülebilir bir yaşam için e, yerel tohumları korumak ve yaşatmak başlığı.
Evet, buğday.
Oldukça anlamlı.
Evet, buğdayla yaptığımız proje o, evet.
Buğday hı hı.
Ee, buğday tabii ekolojik yaşamı korumaya çalışan e, çok değerli e, bir dernek ve buğdayla ya, e, yaptığımız proje bu. Çok keyifli aslında, görselleri de var. E, soyu tükenmeye yüz tutmuş tohumlar için, e, onları yeniden bulmak, yeniden yaşatmak, yeniden dikmek için e, koşuluyor. Mesela Osmanlı çileği için koşan arkadaşlar var.
Deli bezelye.
İşte deli bezelye için koşanlar var e, ve onların görselleriyle koşuyorlar. Gerçekten çok e, keyifli. Yani ben işte deli bezelye yok olmasın, tekrar o tohum bulunsun, ekilsin e, diye koşuyorum diye deli bezelye tişörtüyle koşan arkadaşlarımız var.
Oya Ayman da belki orada e, Buğday Derneği'nin e, mimarlarından e, ekibiyle beraber olacak diye düşünüyorum.
Evet, evet, tabii, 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 tabii. Evet, yani bizim desteklediğimiz S T K'ların tabii çalışanları, yöneticileri e, çoğu koşuyor da. Yani onları da koşturuyoruz aslında. Onlar da e, bizimle koşup kendi dernekleri, vakıfları için e, kaynak ve farkındalık yaratıyorlar.
O kadar çok e, sivil toplum hareketine omuz veren bir e, oluşum ki sizin oluşumunuz, e, sizin etkinliğiniz, koşmanız. E, baktığımız zaman sosyal sorumluluk sahibi gençlerin eğitimi var içerisinde.
Evet, TOGG'un projesi. Evet, evet.
Evet, korunmaya muhtaç kardeşlerimiz e, var e, ve yine az önce söylediğiniz gibi korunmaya muhtaç tohumlar, engelli kardeşlerimizin harekete geçmesi için, evet.
Evet. Evet, evet. T O F D'nin projesi var.
E, burada tabii ortaya çıkan bir başka başlık, size destek olan bu işin maddi ayağında e, kurumlar, kuruluşlar var mı?
Evet, yani
Ee, evet.
Şirket ismi vermek gerekmiyor belki ama yani sonuçta
Yok ama soruyu e, şöyle açabilir miyiz? Bize destek veren derken bizim gidip konuştuğumuz ve onların direkt S T K'ya destek verdiği kuruluşlardan bahsediyoruz.
evet o da ama yani sonuçta bu adım adım tişörtleri bile ya da malzemeleri bile,
E tabii, e tabii bizim bir sponsorumuz var. E, bu sponsorumuz bizim e, tişörtlerimizi yapıyor, görsellerimizi hazırlıyor. Her ayın ilk cumartesi Belgrad Neşet Suyu'nda e, yaptığımız altı kilometrelik adım adım koşuyu destekliyor ve e, buna e, kaynak sağlıyor. E, böyle bir sponsorumuz var. Başka sponsorlar da var.
slogan da sende bir iyilik yap.
evet, iyilik peşinde koş.
İyilik peşinde koş.
Evet, iyilik peşinde koş.
Bu toplum aslında iyilik peşinde koşan bir toplum yapısına sahip gibi e, genel bir vurgumuz vardır. Yani
Evet.
Ya bu toplum kesinlikle iyilik peşinde koşuyor.
yardımcıdır diye.
Kesinlikle. Yani Anadolu toplumunun özünde var iyilik peşinde koşmak. Ee, ama bizim burada yapmak istediğimiz vurgu daha fiziki bir vurgu. Gerçekten koş. Yani iyilik peşinde gerçekten koş. Ayağa kalk, hareket et, harekete geç ve koş. Koşarak bağış topla. Koşarak hem kendi sağlığını kazan ve aynı zamanda farkındalık yarat.
İstanbul, İzmir, Ankara ya da Antalya dışına çıkartılabiliyor mu bu
Evet, e, şöyle, e, şimdi biz iki büyük koşuya katılıyoruz.
etkinlik anlamında, koşma anlamında?
E, biraz önce konuştuğumuz gibi İstanbul Avrasya ve evet. Runtalya Maratonu. Ama onun dışında tabii çok çeşitli şehirlerde e, yapılan koşulara da gidiyoruz. Mesela Urfa'da e, çok güzel bir yarım maraton var. E, işte bir ekip toplanıyoruz, Urfa'ya gidiyoruz. İznik'te mesela gelecek bir e, dağ maratonu var. E, bir grup toplanıp ona gidiyoruz. Yurt dışında koşulara katılıyoruz. Yani ama iki büyük yarışta aslında işte dört yüz beş yüz kişiyle katılıp kaynak topluyoruz ama bizim koşucular nerede ne koşu yapılıyorsa oralara gidiyor. Ee, başka şehirlerde adım adım var mı e, diye soracak olursanız da var.
Ki o, evet ama
Evet, e, şimdi mesela Ankara'da bir adım adım e, Ankara oluşmaya başladı ama bunu da biz gidip orada hani biz adım adım Ankara'yı kurduk diye yapmıyoruz aslında. Adım adım Bu ben Ankara'da benzer bir şey başlatmak istiyorum diye bize talep gelince biz onlara deneyimimizi paylaşıyoruz ve orada bir kendi içinde işte Ankara'da koşan, hafta sonları Eymir'de koşan bir grup var şu anda.
Gönüllülük esası, hiçbir çıkar yok.
Evet, aynı, evet, evet, tabii tabii.
Tek çıkar bu sivil toplum örgütlerine kaynak oluşturabilmek, onlara omuz verebilmek.
Evet. Evet, tabii aynı şekilde, tabii.
Peki internet adresiniz e, izleyenlerimizle paylaşırsak. E,
Tabii, tabii çift ve çift ve çift ve adim adim nokta org.
Tabii ki.
Ee, Facebook sayfamız var, Twitter'dan takip edebilirler. Hı hı. Sosyal medyada varız, LinkedIn'de varız, her yerde varız. Oradan takip edebilirler.
Evet. Katılmak için bir şart yok. Ee, koşmaları gerekmiyor. Çünkü bizim bir çaylaklar grubumuz var. Bu grup ne kadar küçük başladı, şimdi elli kişiyi buldu. Bu gruptan koşarak mezun oluyorsunuz. Ee, her cumartesi Belgrad Ormanı Neşet Suyu'na geliyorsunuz. Saat dokuzda çaylaklar grubu toplanıyor. Önce yürüyerek başlıyorlar. Daha sonra yürü koş, yürü koş, yürü koş yapıyorlar.
yönetmenimiz Kadiye Hanım gelecekmiş.
Bekliyoruz,
Evet.
Ya süper, süper.
<laughs> bekliyoruz.
Yine rejiden Yakup Kuzu arkadaşımız var.
Tamam, bunları not alıyoruz, bekliyoruz.
Ama yaşları birazcık çaylak dediğiniz zaman hep böyle işte onlu ya da yirmili yaşlar arasında algılanır.
Yok,
Biraz onu geçtik.
Yok, yaşta çaylak değil, koşuda çaylak olanlar.
yok, evet. Koşu da çaylak diyelim yani.
Hayatta çaylak değil, koşuda çaylak olanlar.
Beni işaret ederek söylüyorsunuz.
<laughs>
Peki.
Estağfurullah, <laughs> bekliyoruz ama hepinizi.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz kabul
Lütfen
Biz teşekkür ederiz.
ettiğiniz için.
koşmaya devam ediniz.
Çok teşekkürler.
Siz de lütfen desteklemeye de, de, devam edin. Çok teşekkür ederiz.
Çok
Sağ olun.
Sağ olunuz.
teşekkürler.
Evet. Adım Adım oluşumunun üyeleri Tanyar Avlak ve Itır Erhart. Güzel yürekler ee, bizlerle beraberdi. Şimdi artı eksi gündeme kısa bir ara vereceğiz. Reklamlara gideceğiz. Ardından yeni bir konu ve konuğumuz olacak. Depresyonu konuşacağız. Beş dakika sonra.
Bugün Ağustos kadar yirmi beş otuz kilometre.